Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepinize karşınızdayım. Uzun farm isteyen çok kişi oldu. 5,5 saat boyunca CZ'de Evil Wizard döndük arkadaşlar. 5,5 saatlik videoyu telefona renderlamak için attım. 47 GB tuttu arkadaşlar hafızası. Telefona attım. Telefonda render yapamadım. Sonrasında bilgisayarda videoyu hızlandırdım. Tekrardan telefona attım. Telefonda render yaptım. Sonrasında tekrardan bilgisayara attım. Bilgisayarda kamerayla görüntüyü birleştireceğim arkadaşlar. Bayağı bir uğraştım. İnşallah emeğimizin karşılığını alırız. Bir like, bir yorumunuzu bekliyorum. Yeni videolar içinse kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. 5,5 saat boyunca Evil Wizard'daydık. Savaş gününde Evil Wizard'daydık arkadaşlar. Sabah saat 8.30'da slota giriş yaptık. Öğlen 2'de CZ kapanıyordu. CZ atana kadar CZ'de Evil Wizard farmı yapmaya çalıştık arkadaşlar. Güzel de drop aldık. Çok fena da değil. Çok da iyi de değil. Orta hallice droplarımız oldu. Birlikte bu kısalttığım 5,5 saatlik videoyu kısalttım. Bakalım bu video kaç dakika çıkacak, yani en azından bilin. 5,5 saat sadece videonun uzunluğu. Artı şimdi onun üstüne bir video daha yapıyorum. İki defa eksi attım. CZ'de farm atınca bunu göze almanız gerekiyor. Haliyle darlamaya geliyorlar. Darlamaya geldiklerinde tam son vuruşu yapacakken Evil Wizard vuruyor ve eksi atıyorsunuz. Sıkıntı yok. Geri kasarız. Hemen hızlı bir şekilde bakalım ne droplar almışız. Hem izleyelim, birlikte izleyeceğiz, hem de bazı yerlerinde durduracağım. Not düşmeye çalışacağım. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Normalde her gün Evil Wizard dönmeye çalışıyoruz. Bu seriyi sabitleyebilirim aslında arkadaşlar. Her gün Evil Wizard videosu da atabilirim ama sizleri de çok fazla sıkmak istemiyorum. Farklı videolar da yapmak istiyorum. Onun da şöyle bir sıkıntısı var. Yani şu an yapmak istediğim slotların hepsinde neredeyse Cosper var arkadaşlar. Yani boş slot bulmak neredeyse imkansız ama buldukça da video üretmeye çalışıyorum. Onun yanı sıra kırdırma videoları gelecek. İşte slot taşıdır, Silver Gem'dir, Old Track'idir. Bunları da yapacağım. Slot aramaktansa bu videolar daha güzel, daha keyifli olacağını düşünüyorum. Tabii bunun için de sermaye lazım. Bakalım bir şekilde ilerletmeye çalışacağım. Öneriniz varsa da videonun altına yorum olarak düşüncelerinizi alabilirim. Hemen şöyle başlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi bazı yerlerinde durduracağım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Bakalım videoyu beğenecek misiniz? Şöyle içiyorum. Başlatıyorum.
Hızlandırılmış biçimde birlikte izleyelim hem. Normalde başlangıçta şardım var. Besim var. Hızlandırdım, böyle atladım. Yani item geldikçe giriş yaptım. Yani tekrardan başlattım. Direkt darlama geliyor. Bayağı bir uğraştırdılar. İlk olarak sabah girdikten sonra iki kişiyken Kenan abiyle başladık farma. Selam olsun Kenan abiye de. İlk olarak X-Raptor aldık orada. Şöyle durayım. Bazı yerlerini durduracağım. İlk darlamayı yaşadık. İlk darlamada NP'ye gittik. Sonrasında Turgay bize katıldı. Türkiye Prest. Şurada şöyle bir durdurayım. Bir tane çitin shell aldık arkadaşlar. Şunu da sizlere sormak istiyorum. Yani bu tarz işte Bora Balrog farmı atan, Evil Wizard farmı atan arkadaşlara Shell drop'tan sayılıyor mu? Çoğu kişi sayılıyor diyor. Yani Shell attığında normal trial ron's 60 gibi sayıyor diyor. Drop sektirdiği söylentileri var. Sektirmiyor diyenler var. Sizin fikriniz nedir? Bunu öğrenmek istiyorum. Onun haricinde şöyle tekrardan başlatayım. 5,5 saatlik kitap Genie masrafını otomatik olarak çıkabilirsin zaten. Bir tane bes geldi. Diğer arkadaşlarımıza gidenlere de en son söyleyeceğim. Telefon ekranı kapanmasın. Bir tane bus aldık gördüğünüz gibi. Karga bokunu yemeden slota giriş yaptık. Saat 8.30'da giriş yaptım. Normalde videonun kaydını açacağım ama sabah çok erken olduğu için biraz sıkıntı oluyor açıkçası. Bakalım. Bir defa daha burada yatıyorum. Bu sefer eksi yatırdılar. Full power Ata'ya da buradan <laughs> selam olsun. Tekrardan human oldular. Bir bes daha geldi. Mouse'u bir aşağıda tutamadım ya. Heh. Şöyle bakıyoruz. Burada bir tane trial kafalık geliyor arkadaşlar. Onun geldiği yeri kaçırmışım. Bakın burada bir tane Weapon Breaker geçti.
Şurada orası biraz hızlı geçti. Şurada göstereyim. Bu şekilde bir tane Weapon Breaker aldık. Bir tane trial kafalımız aldığım halde 5,5 saatlik videoyu kısalttım. 1,5 saate düşürdüm, yani düşürdüm dediğim hızlandırdım. 2,5-3x'e hızlandırdım. O hızlı videoyu 1,5 saat boyunca böyle izleye izleye kes kırp yaptım ama yine de ona rağmen trial kafalı kaçırmışım. En son dropları gösteriyorum zaten. Kenan abiyle birlikte trade atarak gösteriyorum. Orada trial kafalığımız var. O videonun içinde kaçırmışım arkadaşlar. Onu da dipnot olarak düşmek istedim. Şöyle hemen mouse'u aşağı alayım. Ekran tam görünsün. Mümkün olduğunca. Burada bir eksi rombovumuz var. Hemen şuradan göstereyim. Orada bir tane de balta attı, çöp attı. Ya uzun farm istediniz ama video olarak kısa oldu. Bir tane daha Weapon Breaker alıyoruz burada. Bu sefer benim üstüme düşüyor. Burada bir best daha alıyoruz. Kenan abiye gidiyor. Sonrasında işte burada durduracağım. Path of Trial. Şurası işte arkadaşlar. Bir adet trial'imiz oldu. Bir adet extractor'umuz var. Şurada bir tane Warrior Shell attı. Onun yanında balta var. Baltanın yanında bir buz var. Onun yanında eksi rombo var. Onun yanında da Weapon Breaker var. 2 Weapon Breaker, 1 XIB oldu. Bir buz. Kaç besim vardı benim ya? 2 besim vardı galiba. Başladığımda 2 bes bana geldi. Ve bir adet trial pantolon. Bunun yanı sıra dediğim gibi bir tane de trial kafalığımız var. Şurada trial pantolonu görüyorsunuz. Bir defa daha darlama geldi. Ve burada bir defa daha eksi yatırıyorum. Shizuku.
Ve sonrasında saat 2 oluyor arkadaşlar. Şöyle durduracağım tekrar. Bir adet Weapon Breaker, bir adet Trial kafalık Kenan abideydi. Onları göstermesini istedim video için. Sonrasında bendekileri Kenan abiye veriyorum. Slota farm atarken sadece ana dropları alıyoruz arkadaşlar. Ana dropları paylıyoruz. Bazı zamanlar boostları da paylıyoruz. Veya düz şarttır, işte best'tir. Geri kalanları kimin üstüne düşerse onda kalıyor. Yani ortalama şöyle söyleyeyim, en son trial kafalık kaçtan 45M civarından satıldı. 45'te 45 arası da Ronstonluğa desen 90M. 7'şer de şeylere desen Weapon Breaker'lara 104M. 15M'de X Iron Baba desen 109 119M, kafam karışmasın. 120M'de 30M'de X-Raptor'a de 160M. Karıştırmadık değil mi? Karıştırmadık herhalde. 130M X-Raptor'u 2 kişiyken düşürdük. 10'u çık. 100M bölü 3 5,5 saat. Çok kötü de değil. Ahım şahım bir farm da olmadı ama yani bu itemler 1 GB'yi buluyordu arkadaşlar. Yani ben aylardır Evil Wizard farm atıyorum. Rons göğüslüğün şöyle 120-130 M aralarında satıldığını hatırlıyorum. Tabi o zamanlar karustuk. Bayağı bir üzerinden zaman geçti. Server bayağı bir kalabalıklaştı. İlk başlarda server patladığında mageler geldiğinde server'a Rons'ların fiyatı yine uçmuştu ama sonrasında yine geri düştü. Herkes fabric sete döndü. Trialler bir ara yine yükselmişti. 80'a 90'a gidiyordu. Şimdi yine düşüşteler. Ya bu çok oynuyor. Pazar çok oynuyor. Anlamsız bir şekilde. Pazar çok oynuyor. Yani diyorsun kişi bir parça düşürüyorsun. Kişi başı 40 RM aldık derken satılana kadar kişi başı 30 RM'e düşüyor. 25 RM'e düşüyor. O şekilde zarar ediyorsun. Ama yani yapılabilecek en iyi 2 kişilik, 3 kişilik farm Evil Wizard. Yani solo farmlarda dediğim gibi yer bulmak imkansız neredeyse. Stone Golem'lerde eskiden yer buluyordum. Şimdi mümkün değil. Aşırı kalabalık. Adam direkt 3-4 hesabını bırakmış oraya. Hatta Giant Golem'lerde adam 2 hesaba kestiriyor. Yanına 4-5 tane de hesap da kasılsın diye koyuyor.
Enteresan bir hal aldı server, bakalım. Hakkımızda hayırlısı olsun. Farmlamaya devam ediyoruz. Dediğim gibi önerileriniz varsa videonun altına lütfen yorumlarınızı, düşüncelerinizi bekliyorum. Bu video dediğim gibi sadece 5,5 saat kayıt aldık. Videonun ham hali 47 GB'tı. Düşüre düşüre bakalım 8-10 dakika arasında bir şey olmuştur. Bu konuşmalı sistemde. Hem müzik eklemek istemedim. Sohbet gibi olsun istedim. Nasip olursa bir ay içinde Antalya'ya geçeceğim. Şu an Bartın'dayım. Antalya'ya geçtiğimde orada sınırsız internetim var. Burada kotalı internetim olduğu için yayın açamıyorum. Antalya'ya geçtiğimde nasip olursa yayınlara da devam edeceğim. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun, bir şekilde gemiyi yürütmeye çalışacağız. Kırdırma videoları için sponsor olmak isteyen varsa da Instagram'dan ya da oyun içerisinden bana yazı yazabilir. Kırdırma videoları için sponsor olmak isteyen, kutu kırdırmak isteyen, gem kırdırmak isteyen, çıkan itemler yine sizin olsun. Ben sizin yerinize kırdırayım. En azından bana da içerik çıkmış olur. Bu şekilde yapabiliriz. Bir farm videomuzun daha sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar. Bol droplarınız olsun. Bol ganimetleriniz olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.